Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Erkek ve kadın üzerindeki doğal ifrazat, yani organlarımızdan çıkan şeylerden birisi de meni ve mezidir. Meni ve mezi erkekte de kadında da bulunabilen, ve cinsel organdan gelen sıvıların adıdır. Özellikle meni erkekte ve kadında bir miktar farklıdır. Erkekte koyu beyaz ve yumurta beyazına benzer sıvılıkta bir nesnedir. Bayanda iki meni ise biraz daha sarımsı ama aynı koyulukta bir katılıkta bir sıvıdır. Hem meni hem mezi büyük oranda cinsel hareketlenme ile ortaya çıkar. Özellikle mezi cinsel düşünce, tefekkür, bakma, ellemeden sonra gelebilir. Meni ise daha çok cinsel birleşmelerden sonra gelebilir. Meni de mezi de Cinsel hareketlilikten kaynaklanmakla beraber mezi, özellikle mezi farklıdır. Mezi akıntı olarak gelir ancak meni gibi hem hareketi hızlı olmaz hem de meni kadar koyu değildir. Genelde bir sızıntı şeklinde gelir ve sadece ap desti bozar. Meni ise koyudur, hızlı çıkar, sert çıkar ve guslü bozar. Meziden sonra abdest almak ve kirlettiyse çamaşırı yıkamak yeterlidir. Meniden ise gusletmeden kurtulmak mümkün değildir. Artı çamaşır da yıkanabilir yıkanması gerekir. Mezi de, medide taharetimizle ilgili bir konu olduğu için yeni yetişen nesle abdest öğretilirken kışkırtıcı olmamak, uyuyanı uyandırıcı olmamak kaydı şartıyla mezi ve meni kültürü de öğretilmelidir. Özellikle mezinin meni kadar e, koyu olmadığı ve benzeri yoğun çıkabileceği öğretilmelidir ki gençlerimiz cinsel organlarındaki her e, ıslanmanın guslu gerektirmediğini bilsinler. Aksi takdirde kendisinin gusül gerektirdiği bir durumu olduğunu zannedip ki aslında meziden dolayı Gusül gerekmez, belki günlerce namazı terk edecek, kendisini suçlu hissedecek, bir kötülük sahibi olduğunu zannedecek. Halbuki yük kaldırmaktan ve soğuk almaktan da mezi gelebilir, basit düşüncelerden de mezi gelebilir. Bir abdestle durum düzelecek kadar kolayken gençler bu farkı bilmedikleri için kendilerini zor duruma düşmüş zannedebilirler. Tekrar edecek olursak meni var yumurta beyazı gibi koyudur. Mezi var idrara benzer. Meni fışkırarak çıkar, mezi sızıntı halinde gelir. Meni gusül gerektirir, başka türlü namaz yok, abdest yok, cünüp olmuştur insan. Mezi ise guslü gerektirmez, sadece abdest almak yeterlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.